Koyun otarıyoruz. O koyun şu dağın orada.
Evet.
Oranın karşı tarafı güney, güneş vurduğunda orası eriyor. Açılıyor bura gibi. Buradan yolla davarı götürdük oraya. Ekmeğimizi yiyeceğiz işte. Amcam köpekleri sakladı. Rahmetli. Dedim amca niye öyle yapıyorsun? Dedi ki bak karşıya bakın dedi, kurtlara bak. Saydık 17 tane. Bize doğru dönse hiçbir şey yok elimizde. Silah bile yoktur.
Dizilmiş gidiyorlar ha.
Mümkün değil. Kırıcı tim.
Kış yaz ayı.
Komple. Kışın.
Kışın.
Bu mevsim. Lodos şey tipi yaptığında bazı sırtları açıyor ya. Mesela şurada koyun otlar şimdi orada koyun otlar. Yani koyunu da aslında çıkarmamız lazım. Gezmesi lazım. Koyun ne kadar gezerse koyun o kadar iyi.
Evet.
İşte toplanıyordular buraya. Geliyordular. Muhabbetti, gırgırdı, şemataydı.
Merhaba arkadaşlar. Aytekin abi yolculuyoruz. Babamla bir araya gelelim. Aytekin abi yolculuyoruz ama Aytekin abi daha gelecek.
İnşallah.
Her zaman bekleriz kapı.
Nasip olursa sağ olun. Teşekkür ederim.
Aytekin abi dediğim gibi çok can ciğer bir
Siz de öylesiniz.
Aynen, aynen.
Allah razı olsun.
yani
Çok sağ olsun.
Beni kaç gündür.
varlığınla mutlu ediyorsun insanları.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
Sohbetin, muhabbetin, her şeyin çok güzel abi.
Sağ olasın.
Aytekin abiyle önümüzdeki zamanlarda bir arada olabiliriz.
İnşallah. İnşallah.
Aytekin abi diyor ki ne kadar videolarda söylediği zaman böyle şey olsa da yani Aytekin abi sırf ben diyor azap.